Sen böyle mi yapıyorsun? Etme. Sen böyle mi yapıyorsun?
Aynen böyle.
Bir takım pozlar var.
Ramazan Bey neredesin?
İdare eder.
Vallahi ben de çekecektim.
Poz vermekten aklıma geldi.
Çek.
İstediğin gibi davranabilirsin.
He. Ha sen şey, video çekiyorsun.
Hı hı.
Ben zaten fotoğraf çekiyorsun.
O tarafa vereceğim bir daha. Meyve çaylarından var.
Kahve var eğer isterseniz arkadaşlar.
Şey, kamerayı mı alıyorsunuz?
Evet.
Vay, biz size salata vermedik ama siz bize kahve veriyorsunuz.
Vermediniz.
Çok duygulandım.
Sadece resimlerine baktık.
Ne güzel. Gelmediniz ki. Tamam. Objektif değil diyor, ne güzel gördük.
Dedim ki ben hatta altına yazdım. Hata ettiniz bu resmi paylaşmakla.
Özgür vereyim mi çay?
Bir dahaki yürüyüşte herkes başınıza toplanacak.
Yağmur yağmur aynen olacak.
Çayından versene.
Şeyde...
Geberdik.
Bu video.
Şeyde o bahar.
Gökalp Bey, burada buraya gelin lütfen biraz durun.
Gelecek.
Hangi kedi?
Bu video.
Tamam, tamamen değiştirdim. Bütün